Çünkü hakları ve mahlukatı yaratan Cenab-ı Hak'tır. Mesuliyeti bir İnsanları hayatından sorumlu tutmuştur. Ne yaparsanız yapınız, sizi hesaba çekeceğim buyurmaktadır. Hatta Sure-i Yasin'de biliyorsunuz, hesap gününde Cenab-ı Hakk'ın nasıl şahitler kullanacağını dahi beyan ediyor. Mahkemede biliyorsunuz şahitler dinlenir. Şahitler dinlenir, Sure-i Yasin'i çok iyi okuyanlar bilir şu ayet hemen arz ediyorum. El yevme nahtimu ala esfahihim ve tükellimina aidihim ve teşhedü erzülühüm ile ahir ayet. Ne diyor Rabbimiz bu Sure-i Yasin'de? El yevme yevmi hesapta yani hesap gününde nahtimu ala esfahihim icap ederse insanların ağzını mühürleyeceğiz. Ağız kapanacak, ve tükellimünâ eydihim o amirlerin, memurların, genel müdürlerin, müsteşarların, devlet bakanlarının, kalem sahiplerinin imza yetkisi bulunan kişilerin elleri konuşacak. Ve tükellimünâ eydihim elleri kelam edecek. El konuşacak. Ve şahitlik edecek ercülühüm <laughs> ayakları bakın ayaklar tabiri var. Erricülü Arapça ayak demek. Erricül ayaklar. Suçluların ayakları şahitlik edecek. Elleri ifade verecek. Eller ve tükelli müna selam edecek, söyleyecek. Eydihim elleri. Hiç unutmam bir sohbette bu ayeti kerimeyi misal olarak vermiştim de mühendislerden birisi itiraz etti. Ya hocam dedi her şey neyse de adamın dedi eli konuşur mu dedi ya saçma sapan geliyor bana dedi. Bir mühendis üniversite mezunu bir kardeşimiz. El konuşur mu dedi ya? Elin dedi beyni yok, elin dedi aklı yok, elin dedi iradesi yok, şu şuursuz bir el konuşur mu? Dedim ki kardeşim, bırak ahirette elin konuşmasını da dünyada daha şimdi dedim dünyada elin ellerin konuştuğunu ispat edeyim mi etmeyeyim mi? Et dedi. o dünyada el konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Sen dedim ehliyet almak için trafiğe müracaat ettin mi ettim dedi. Yazılıyı kazandın mı kazandın. Direksiyonu kazandın mı kazandın. Direksiyondan sonra dedim parmak izine gittin mi gitmedin mi? Gittim dedi. On tane parmağımın izini aldılar dedi. Niye? Bir hadise olduğu zaman o hadise mahallinde evvela parmak izini polis tespit ediyor mu etmiyor mu? Ediyor. Senin parmaklarının izi ise o parmağın izi Sen Ahmet oğlu Mehmet'im diye kendisini haber veriyor mu vermiyor mu dedim. Veriyor işte eller konuşuyor. Böyle konuşuyorlar. Daha dünyada eller konuşuyor. Parmak izleri. Yeryüzünde kaç milyar insan varsa o kadar da birbirinden farklı parmak izleri var diyor alimler. Allahu Teala hiç kimsenin parmak izini diğer insanınkine benzetmemiş. Bütün parmak izleri ayrı yaratılmış. Allah'ın kudretini gösteriyor tabii ne olacak ya? Kaç milyar insan var dünyada o kadar milyar çeşit parmak izi var. Bundan dolayı bütün dünyada en sağlam kanıt, en sağlam belge parmak izleri olduğunu hepiniz biliyoruz. Interpol bile evvela parmak izine bakıyor. Uluslararası polis teşkilatında bile en kuvvetli belge parmak izidir. Bir cinayet işlendiği zaman evvela o cinayet mahallindeki eşyanın üzerinde parmak izleri araştırıldığını biliyorsunuz. Görüyor musunuz? Demek ki Cenab-ı Hak yeryüzünde bile henüz insanların parmaklarını konuşturuyor. Ahirette konuşturmaz mı? Böyle inanan bir insan, böyle inanmak suretiyle yetişen, böyle eğitim gören, böyle bir yönetim içinde bulunan milletler, evet, seadet içinde olurlar. Yeryüzü cennet olur bu inancın içinde. Yeryüzü bir sulh ve sükunet mahalline döner dünyada. Ama ahirete inanmayan, ne varsa dünyada, ne yersen dünyada, ne içersen dünyada, her şey dünyadadır. Öldükten sonra hayat yoktur diyen bir nesil, dünyayı da cehenneme çevirir, eşyayı da cehenneme çevirir. İşte en büyük eksiğimiz, en büyük noktanımız bundan ibaret.